Keçi ile eşek arasında geçen bir diyalog. Hey, şimdiye kadar sahibin için ne yaptın? Düşüneyim. Hatırlayamıyorum. Bazen sırtımda ağır şeyler vardı. Sahibinle seyahat ederken yan yana mı yürüyorsunuz? Hayır, sahibim genellikle sırtımdadır. Şimdi hatırladım. Sanırım hayatım boyunca sahibimi ve ağır şeyleri taşıdım. Aferin, sen gerçekten zekisin. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bu arada şimdiye kadar sahibin için sen ne yaptın? Onlara süt verdim. Onlar için nereden süt aldın? Ben kendim ürettim. Vay canına! İşim benimkinden daha kolay. Lütfen bana aynı şeyleri öğretir misin? Ha ha, zor biraz dostum. Keçi ile eşek arasında geçen diyalog bize neler anlatıyor, düşünelim mi? Çocuklar için bakalım. Kendi doğasının farkında olmamak, yeteneklerinin sınırlarını bilmemek ve bunları öğrenip değerlendirmek yerine başkasını taklit etmek. Kendi yeteneklerini kavramak yerine başkasında gördüğü kolaya kaçmak gibi bir yüzleşme. Farkına varmadan aklımızdan geçenlerle yüzleşiyoruz. Daha önemlisi, yaratıcılığın en büyük düşmanı taklitçiliktir. Yetişkinler için baktığımızda hizmet sektörü, üretim sektörü kıyaslanıyor. Üreten kurtulur ağır yük taşımaktan diyor. Son olarak bu film MAYAONE stüdyolarında üretilmiş olup eşekliği baki kalanları ve keçi olanları kapsamaz diyoruz.